Evet. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi efektif gerilmeyi gördük. Şimdi efektif gerilme ve boşluk suyu basıncı kavramlarını görelim. Efektif gerilmeyi tanımladık biz aslında. Nasıl bulunduğunu bahsettik. Doğrudan ölçülemeyen, dolaylı yoldan ölçülebilen bir ifade olduğundan bahsettik. Şimdi pratikte efektif gerilme doğrudan ölçülmeyip kolaylıkla ölçülebilen toplam gerilme ile boşluk suyu basıncı arasındaki sayısal fark alınarak hesaplanmaktadır diyoruz. Ve bir önceki dersimizde bunu formülle de görselle de ifade ettik zaten. Toplam gerilmenin zemin iskeleti tarafından taşınan bileşeni olduğu kabul edilmektedir diyoruz. Zaten zemin kesitinde de toplam gerilmeliğin nerelere temas ettiğinden bahsettik arkadaşlar. Şimdi boşluk suyu basıncı formülünü gösterdik arkadaşlar. Diyoruz ki boşluk suyu basıncı U harfi ile gösterilir ve boşluk suyu basıncını ben gamma water çarpı H water formülüyle bulabiliyorum. Çok basit bir formüldür. Bu konunun tek formülü vardır arkadaşlar. O da şudur. Birim hacim ağırlık çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Toplam gerilmede de aynı formül vardır. Boşluk suyu basıncında da aynı formül vardır. Burada arkadaşlar gamma water suyun birim hacim ağırlığı olarak karşımıza çıkacak. Biz bu suyun birim hacim ağırlığını kilonewton bölü metreküp cinsinden 981 olarak, gram bölü santimetre küp cinsinden de yaklaşık olarak 1 değerini kullanıyoruz arkadaşlar. Artık verilen yeraltı seviyesinin konumuna göre de arkadaşlar suyun yüksekliğini rahatlıkla bulabiliyoruz arkadaşlar metre cinsinden. Bu da benim için toplam gerilmedir arkadaşlar. Gerilme eşittir. Demiştim ki bu konuda tek formül var. Birim hacim ağırlık çarpı yükseklik arkadaşlar. Şimdi buradaki birim hacim ağırlık arkadaşlar son derece önemli. Burada birden fazla birim hacim ağırlık ifadesi verilebilir. Derken ne demek istiyorum? Yani size doğal birim hacim ağırlık, kuru birim hacim ağırlık, doygun birim hacim ağırlık. Arkadaşlar üçünden herhangi iki tanesini aynı tabakada verebilir. Hangi tabakada sen hangi birim hacim ağırlığı kullanacağını bilmen gerekiyor.
Onu da nasıl belirliyoruz arkadaşlar? Suyun konumuna göre. Yeraltı seviyesinin konumuna göre. Eğer bizim işlemini yaptığımız tabaka yeraltı su seviyesinin üzerinde kalan bir tabakaysa ben orada doğal halini veya kuru halini zeminin seçmem gerekecek. Ama hesabını yapmış olduğum tabaka yeraltı seviyesinin altındaki bir tabaka ise o zaman her zaman ben doygun birim hacim ağırlığı kullanacağım arkadaşlar. Birim hacim ağırlıkta. Ve yapmış olduğum tabakanın, hesabını yapmış olduğum tabakanın yüksekliği de benim için H1 olarak karşıma çıkacak. Efektif gerilmeyi bir önceki dersimizde de gösterdik. Dedik ki efektif gerilme eşittir sigma üssü olarak ifade ediliyordu. Toplam gerilme eksi boşluk suyu basıncı olarak karşıma çıkacak. Doğrudan ölçülemeyen, dolaylı yoldan ölçülebilen toplam gerilme ile boşluk suyu basıncı arasındaki sayısal fark olarak karşıma çıkacak diye söyledim. Bir önceki dersimizde görseli de göstererek toplam gerilmenin ne olduğundan, boşluk suyu basıncının ne olduğundan bahsettik arkadaşlar. İkisinin farkı da bana efektif gerilmeyi veriyor. Zeminin tamamen kuru olması durumunda. Bu özel bir durumdur arkadaşlar. Farklı zemin profillerinde karşıma çıkabilecek olan bir durumdur. Boşluklar tamamen hava ile dolu olacağı ve havanın sıkışabilirliği zemin iskeletine göre çok daha fazla olduğu için efektif gerilme toplam gerilmeye eşit olmaktadır diyoruz. Burada şundan bahsediyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki zeminin tamamen kuru olması durumu ne demek? Yani ortamda hiçbir şekilde suyun bulunmaması demektir arkadaşlar. Tamamen hiçbir su taneciğinin ortamda bulunmaması anlamına geliyor. Peki arkadaşlar, böyle bir ortam mümkün müdür diyoruz. Hiç suyun olmadığı. Şimdi araziye indiğimizde, sahaya çıktığımızda da herhangi bir zemin parçacığı elimize aldığımızda onun içerisinde 0,1 gram bile olsa su vardır arkadaşlar. Doğru mu? İşte o doğal halidir işte. Biz diyoruz ki o suyun bile bulunmadığı herhangi bir ortam mümkün müdür? Arkadaşlar. Böyle bir ortam vardır arkadaşlar. Ne diyoruz arkadaşlar? Tamamen örnek veriyorum. Likit limit deneyi yaptık. Kompaksiyon deneyi yaptık arkadaşlar. Bunların su muhtevası değerlerini bulmak için numuneleri, deneyi yapılmış numuneleri etüve attık. Doğru mu arkadaşlar?
Daha sonra 24 saat boyunca etüvde kalarak arkadaşlar numune içerisinde ne kadar su varsa bu suyun buharlaşmasını sağladık. Ve ertesi gün gelip etüvden numuneyi çıkardığımızda içerisinde arkadaşlar ilk koyduğumuz ağırlığa göre bir miktar azalma olduğunu gördük. Bu azalmanın da işte numunedeki suyun buharlaştığını söylemekte kullandık. Ve bu suyun buharlaşan arkadaşlar kısmında da biz neyi bulmuş olduk? Tamamen kuru zemini elde ettik. İşte bu kuru zeminde toplam gerilme her zaman için neye eşittir? Efektif gerilme. Neden? Çünkü ortamda su yok artık arkadaşlar. Başka bir örnek verebilir miyiz? Verebiliriz. Çöl toprakları arkadaşlar tamamen kuru bir ortam olarak karşıma çıkar. Bu gibi durumlarda da nedir arkadaşlar? Toplam gerilme efektif gerilmeye eşit alınır. Her zaman için boşluk suyu basıncı sıfırdır arkadaşlar bu noktalarda. Burada da ifade etmişiz zaten arkadaşlar. Efektif gerilme eşittir toplam gerilmeye. Şimdi düşey gerilmelerin arkadaşlar zaten burada bizim konumuz düşey gerilmelerdir zaten arkadaşlar. Efektif gerilme konusu düşey gerilmeler. Çünkü mesafe aşağıya doğru arttıkça benim o derinlikle değişen ben neyi buluyorum? O noktadaki gerilmeyi buluyorum. Düşey gerilmelerin ve boşluk suyu basıncının derinlikle değişimini ifade edeceğiz şimdi. Şimdi karşımıza bir zemin profili geldi arkadaşlar. 3 farklı zemin tabakasına sahip olmuş. 3 farklı zemin tabakasına ait birim hacim ağırlıklar gösterilmiş. Gamma N arkadaşlar. Gamma doygun 1, gamma doygun 2. Her tabakanın kendine ait yüksekliği verilmiş. H1, H2, H3 olarak. Ve yeraltı seviyesi konumu verilmiş. Arkadaşlar yeraltı seviyesinin konumunu da görebiliyoruz şurada. Ve burada bir de arkadaşlar mavi olarak taranmış kılcal doygun bölge demiş. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu önemli bir bilgidir. Önemli bir slayttır arkadaşlar. Burada dikkatinizi toplamanızı sizden rica ediyorum. İstiyorum. Herhangi bir zemin profilinde kılcal doygun bölge ifadesi görürseniz arkadaşlar buraya dikkat etmeniz gerekir. Neden olduğunu birazdan söyleyeceğim zaten. Her zaman karşımıza çıkmaz ama çok özel, çok spesifik bir durumdur. Ve şu anda hesabını yapmış olduğumuz düşey gerilmelerin yani efektif gerilme konusunun en can alıcı noktasıdır arkadaşlar. Eğer karşınıza çıkabilecek herhangi bir soruda Eğer bu kılcal bölge varsa ve siz bunu doğru bir şekilde analiz edip soruya doğru bir şekilde yaklaşıp doğru sonuca ulaşabiliyorsanız hiçbir kaçıracağınız soru yoktur arkadaşlar bu konuda. Bu kadar önemlidir bu. Kılcal doygun bölge. Şimdi şöyle bir şey söylemişiz arkadaşlar. Dikkat ederseniz zemin profilinde arkadaşlar H1'in alt noktasıyla H2'nin üst noktasında bir XX arkadaşlar noktası belirlenmiş. Ve bu XX noktasında arkadaşlar benden toplam gerilmeyi, boşluk suyu basıncını ve efektif gerilmeyi bulmamı istiyor benden arkadaşlar. O zaman ben de şunu yapıyorum. Ne yapıyorum? Şimdi XX noktasını buluyorsam ben önce toplam gerilmeyi, sonra boşluk suyu basıncını, ardından da efektif gerilmeyi bulacağım. Şimdi toplam gerilme bu noktada, bu noktanın üzerine etkiyen arkadaşlar toprağın ağırlığıdır. Ne kadarlık bir ağırlık varmış arkadaşlar? Buradaki zeminin birim hacim ağırlığı çarpı yüksekliği. Gamma N çarpı H1. Bu kadar. Bu bölge arkadaşlar. Şimdi burası önemlidir. Neden kılcal doygun bölge olduğunu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar zemin mekaniğinde kılcallık konusu özellikle bu efektif gerilme konusunda çok can yakan bir noktadır. Kılcal doygun bölge demek arkadaşlar burada kılcallık olduğunu ifade ediyor bana. Ve ben hangi durumlarda kılcallık var diye sorar gibisiniz arkadaşlar. Onu hemen açıklayalım isterseniz. Herhangi bir zemin profilinde yeraltı seviyesinin hemen üstündeki tabaka arkadaşlar silt zemin sınıfına veya ince kum zemin sınıfına sahip ise o bölge arkadaşlar kılcal doygun bölge noktası haline gelir. Ben şunu söylemiştim daha önce. Yeraltı seviyesinin altında ben boşluk suyu basınçlarını bulurum. Ama eğer ortam kılcal doygun bölge ise ben bu noktada boşluk suyu basıncı bulurum her zaman için. Ve yine bir can alıcı nokta, kılcal doygun bölgenin olduğu noktada boşluk suyu basıncı negatiftir arkadaşlar. Hiçbir zaman için artı olmaz. Ne diyoruz? Suyun birim hacim ağırlığı çarpı H2 olarak ifade ettik.
Tabi efektif gerilme neydi? Toplam gerilme eksi boşluk suyu basıncıydı. Ama bu sefer boşluk suyu basıncı kılcallıktan kaynaklanan bir sebeple eksi olarak bulundu. O zaman efektif gerilme toplam gerilme ile efektif gerilme boşluk suyu basıncının toplamına eşit olacak diyoruz arkadaşlar. Burada kılcallık yine karşımıza çıkacak. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ve tekrar ediyorum, kılcallık olabilmesi için arkadaşlar herhangi bir noktada yeraltı seviyesinin hemen üstündeki tabaka silt ve ince kum ise o bölgede arkadaşlar kılcal doygun bölge oluşur diyoruz. Ve tabii ki arkadaşlar burada boşluk suyu basıncı negatif oluyor diyoruz. Peki ben arkadaşlar kılcal doygun bölgeyi başka şekilde gösterebilir miyim? Gösterilebilir. Size hiç kılcal doygun bölge olarak vermez. Yeraltı seviyesini verir. Zemin profillerinin isimlerini verir. CH, SV, SM arkadaşlar veya ML arkadaşlar. Burası da çakıl kum olabilir. Silt biliyorsunuz M idi, ince kum da arkadaşlar. Ona göre S harfiyle isimlendiriliyor idi. Ve efektif gerilme toplam gerilme artı normalde eksi UV çarpı arkadaşlar Rho V çarpı H2 idi. Ama bir eksi de bu sefer buradan geldiği için artı olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Tekrar ediyorum, şu an ekrandaki slide son derece önemli. İlerleyen konularda, slaytlarda veya örneğimizde arkadaşlar kılcallık konusunu bizzat ben tekrar göstereceğim. Ve şunu diyoruz. Ben kılcal doygun bölgenin olduğu noktada boşluk suyu basıncını negatif bulduğum için arkadaşlar boşluk suyu basıncının grafiği de bu noktada negatif çizilir. Ve her zaman için biliyorum ki yeraltı seviyesinin ne olduğu noktada arkadaşlar boşluk suyu basıncı sıfırdır. Şimdi herhangi bir zemin tabakası var arkadaşlar. Şuradaki yeşil noktaya olan arkadaşlar ne diyoruz? Şu yeşil noktaya olan arkadaşlar yüzeyden yükseklik Z metre ve bu tabakanın birim hacim ağırlığı gösterilmiş. O zaman ben bunun şu noktadaki arkadaşlar toplam gerilmesini bulacak olursam Toplam gerilme neydi? Birim hacim ağırlık çarpı yükseklik arkadaşlar. Bu kadar. Ve şurada arkadaşlar ben bu noktayı istediğim için bu noktada elde edilen gerilme maksimumdur. Tabi yüzeyin üzerinde herhangi bir zemin parçacığı olmadığı için toplam gerilme bu noktada sıfır ve lineer bir şekilde artar. Neden? Çünkü şöyle bakalım, Z metre arkadaşlar, Z metre mesafe boyunca birim hacim ağırlık hiç değişmiyor. Birim hacim ağırlık sabit oldukça arkadaşlar yükseklik aşağıya doğru indikçe, sıfırdan aşağıya doğru indikçe giderek artan bir değere sahip. O zaman ben ne diyorum arkadaşlar? Bu noktada değişken sadece yükseklik olduğu için arkadaşlar birim hacim ağırlık çarpı yükseklik olarak da ben bu noktadaki toplam gerilmeyi buldum. Bu tek tabakalı bir zemin profiliydi. Birden fazla farklı özelliklere sahip zemin profili karşıma çıkarsa arkadaşlar, bu gibi durumlarda istenilen noktalara harfler yerleştirilerek bu harflerdeki, bu noktalardaki arkadaşlar toplam gerilmeyi, boşluk suyu basıncını, efektif gerilmeyi bulmamı isteyip benden daha sonra grafiklerini çizmemi isteyebilir. Veya bu noktaları vermez. Senden arkadaşlar herhangi bir nokta verir. O nokta için sadece hesap yapmanı ister ki o noktada alt tabakalarda olur. Alt tabakalara ulaşabilmek için de üstteki tabakalarda değişen tabakaların alt noktalarında arkadaşlar benim yine söylemiş olduğum toplam gerilmeyi, boşluk suyu basıncını, efektif gerilme değerlerini bulmam gerekecek arkadaşlar. Yükseklikler de verilmiş. Z1, Z2, Z3. Birim hacim ağırlıklar da verilmiş arkadaşlar. Gamma 1, gamma 2, gamma 3 olarak ve ABC noktalarını benden istiyor. A noktası için arkadaşlar ne diyoruz? Gamma 1 çarpı Z1. Önceki üstteki resimden de arkadaşlar bunu rahatlıkla bulabileceğimizi biliyoruz. Alt tabakaya inince arkadaşlar şunu söyleyebilirim. İki katlı bir bina düşünelim. Şu en üst katın ağırlığı sadece buraya etki eder. Arkadaşlar altındaki katın alt noktasına üstteki iki katın ağırlığı etki ettiği için ben de burada gösterildiği gibi arkadaşlar toplayarak gidiyorum diyorum arkadaşlar. Burada bir ara verelim. Aradan sonra devam edeceğiz arkadaşlar.